Yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere çok güzel bir video çektim. Videomuzun konusu Mechagodzilla ile yargı verme. Bugün yayından olan kesitlerimizi sizlere birazdan sunacağım. Ve onlarda Mechagodzilla ile çok güzel maçlar çıkardım. Bir maçta olabilir, iki maçta olabilir. Kayıtlara göre bakacağım şimdi. Daha fazla laf uzatmayayım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hemen maçımıza geçelim. Ya vergiyle senin bir işin yok zaten. Direkt parayı daha fazla çekiyor kanka. Bak gel bakalım eşek. Git lan buradan. Ah be Berat, eskiden de oğlum, eskiden de. Katılımımız kapandı artık Berat. Ah oğlum ah. Neyse biraz daha büyüyünce tekrar o işleri halledeceğim. Kanalın biraz daha büyüyünce, izlenmeler artarsa. Öyle görüyorum sabit otuz bin izlenme olursa bir videomuz mesela. Böyle rahat rahat arttırır onu. Oğuzhan pes etmek yok ya. Artık beni gaza getirdi kanka. Kraldan motivasyon konuşması geldi. Tamam güzel. Hasbinallah. Ha helal lan. Allah'tan sonra toparladık. Aynı adam kanka, git artık. Nerede abi direkt otomat lazım bana şu an. Adam var. Bottur. Abi dua, chat dua eden bot olsun. Vallahi dua eden bot olsun. Abi hayır hayır oğlum bana ne oluyor şu an? Oğlum az kalsın ölüyordum. Dua eden bot olsun dedikten sonra adamdan daha çok ben bot çıktım kanka. Lan sen misin? <laughs> Oğlum ghostlarınızı söylesenize ya. Nereden bileyim ben sen siz, siz olduğunuzu? Sizin yüzünden oyun oynayamıyorum oğlum artık. Kanka yapma. Ya chat'e bakacaktım kanka. Ya kanka delirirsin ya. A F K kalacaktım tam. Bir saniye A F K kalamıyorum oyunda, delirirsin ya. Bu eğik şey ne kanka, ben anlamıyorum. Öldüğüm gün direkt niye eğikte doğuyorum kanka? Yeni gelenler hoş geldiniz, burada kanalımıza abone olmayı unutmayın. üç abone sonra üç bin seksen abone oluyoruz. Gel gel kaçma hiç. Nereye kaçıyorsun gel. Ha ne oldu? No baby shark dodot. Ne oldu oğlum? Ne oldu baby shark'ım benim? Ne oldu? Öyle A F K'dan sıkmak oluyor muydu ya? Ne oldu? Aynısını sana. Ne demişler abi? İnsan yaşadığını yaşa, yaşa, yaşattığını yaşamadan ölmez kanka.
Efendim?
Konuşamadık bir de ama. Anladınız siz chatim benim. Bana yaptığın aynısını adama yaptık kanka. Böyle öldürdük. Bu kadar basit aga.
Çok az canım kaldı, bir dakika. Benim ellere bakar mısın kanka, parmaklara? Lan. Beleş kill için sağ kralım. Hmm. Ne oldu? Bak abi şu mamutu tutturursan oyun sende kanka. Kahretsin kanka böyle işe. Ne oluyor kanka şu an? Has. Bu A F K adamdı. Tamam. Çok iyi. Hata mı yaptı acaba atarak? Bir dakika. Çok iyi abi. Şunu basayım oraya geri gideceğim gençler. Bir dakika. Ee, ne yapabiliriz? Şunu al bir kanka. Adam var şurada. Kaç. İkisini birbirine düşürdüm şu an, çok iyi. Yok abi sapık. O adam benim peşimde. Hiç muhteşem yok başka abi. Lan adamlar fightlamaya gitti oraya.
Evet. İşte bu be. İşte bu be. Abi sonunda. Yine abi akşamın saat on ikisinde abi. Sonunda be chat. Oh be. Abi chat yeminle sonunda. Bir videomuz daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. üç bin yüz abone çok az kaldı gençler. Bu çıktığımız yolda bizlere destek vermek için sadece yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Tabi yorumu, beğeniyi falan saymıyorum. Onları almadınız siz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay amigos.